3 kutu ucuz, orta, pahalı serimizdeyiz. Şimdi açıyorum. Bismillah dedim. Buradan kestim. Arkadaşlar kestiğim bıçak da şu. Evet. Bunu kaldıralım. Bu arada Ertek 1 üzerinden aldım. Trendyol'dan bunu. Şimdi bu bir tık önünüzü kapatmış olabilirim. Bunu da açalım. Bu da bizim son mystery box'ımız olacak. Ya inşallah iyi şeyler çıkar. Baktığınız zaman ne kadar diyeyim, elimi koyayım üstüne. Yani bir elim kadar falan bir şey. Bu kadar işte ya. Gördünüz. <laughs> Şimdi ben bunu açmak istiyorum izninizle. Çok merak ediyorum. Hatta şuradan açayım ben bunu. Bismillah. Açtık. İlk siz görün. Açılır mısın? Açıl artık. Evet. Bizi böyle bir şey karşılıyor. Ne çıktı? PC DualShock Joypad çıktı. Kullanırım. Bence benim için iyi bir şey. Yoktu da hani ekstra yoktu. Bir tane arkadaşım geliyordu, oynayamıyordu. Kullanırım. Ki şu an DualShock'lar geneli bunların nazarında konuşuyorum. 200 lira falan vardır herhalde ya. Bunların değeri. Şöyle. Güzel. Yine bir düşük bütçeli kutumuzdan fena olmayan bir şey çıktı. Açıyorum. İlk siz görün. Şuraya da gösterelim. İçinden bütçeli kutumuzdan çıkanlar mini fan. Tam tersini yapacağız sizin için. Dur bakayım. Tamam, doğru. Evet, bu ikisi. Niye bu böyle ters gözüküyor bana? Tamam, muhtemelen şeyden. Bu ikisi çıktı düşük bütçeli olanlardan. İçini de açmak istiyorum ya. Açalım. Mystery Box. Şuradan da büyük büyük, bayağı büyük bu arada. Hani bak elimi de koyuyorum, kolumu da koyuyorum. İlk başta buraya gösteriyorum. Ben bakmayacağım. Bir şeyler var içinde. Göstereyim. Şöyle bir alet. Ki yani güzel bir şeye benziyor. Hiç kullanmadım ben böyle bir masaj aleti. Buraya takılıyor herhalde, bilmiyorum.
Şu güzel. Kulak bu arada benim kulaklığım var ama yani şöyle göstereyim. Bu benim için okeydi ama birçok şey çıktı içinden. Tetris mesela burada ya çok da ihtiyacım değil. Yani eğlencelik. Canım sıkıldığında arada sırada oynarım. Yani oynanır. Fan güzel. Sevindim. Annem bundan çok istiyordu. Ben de buna zaten bunları bile bile alacaksınız böyle olduğunu. Evet. Şöyle. Neyimiz de vardı. Bir de şunu koyalım karşısına. Şöyle. Evet. Burası 2000 TL gibi bir maliyetini çıkartıyor mu? Önemli olan şey maliyetini çıkartıyor mu yoksa mystery box'lar yani gizemli kutular boş mu? Bakalım. İyisini beklerdim ama şu anda da bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü sonuçta bu paralar emekle kazanılıyor. Daha iyi şeyler göndermenizi bekliyor insanlar. 2000 TL gibi bir meblağa toplamda şurası 1,5 milyar civarı bir şey tutuyor. 1,5, 1.700 falan. Tabii o da karını koyuyor ve sizi bu şekilde